Merhaba arkadaşlar, bugün çadır videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da çadırımız var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi, şimdi içini gö- göstereceğim ama beş dakika sonra göstereyim. İlk önce çadırımızı, çadırımızı şey göstereyim falan, size tanıtayım. Arkadaşlar bu çadır yani yani çok güzel bir çadır. Bunu istiyorsanız yani bir para yani vermeniz lazım size. Birisi kalacak, birisi kalmayacak. Ondan sonra ondan sonra çadır sizin, istediğiniz kadar ta, tatile gidin, kamp kurun. Ondan sonra ya da ya da başka bir yerlerde kurun. İstediğiniz yerde kurun arkadaşlar. Yani bana sormanıza gerek yok. İstediğiniz yerde kurun. Yani o sizin çadırınızdır. Çadırınızdır arkadaşlar yani. Şimdi içini göstereceğim. Göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Burada ip var arkadaşlar. Arkadaşlar. İçi böyle. İçi şöyle. Bakın içi böyle. İçine iç, içine girmemi istiyor musunuz? Gidiyorum arkadaşlar. Girdim arkadaşlar. İçi de böyle. Böyle arkadaşlar. İsterseniz sinek geldi ya, bu sinekli, yani bu sinekli. Bunu kapatırsanız sinek gelmez. Yani yani şurada fermuar var arkadaşlar. Bunu kapatırsanız sinek gelmez. Ama ama kapatmazsanız sinek gelir yani. Ama üstte bir tane sineklik var. İşte onu onu kapatırsanız sinek gelmez. Bir de burayı kapatırsanız hiç sıkıntı olmaz. İşte yatarsanız kolayca işte. Öyle. Şimdi içi de böyle. İçi karanlık. Niye? Çünkü o çünkü o sinekliği üstüne serdik arkadaşlar. Böyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben çıkayım. Çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi çıkacağım. Çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çadırın içi yani çok güzel. İsterseniz siz de alırsanız çadırda kamp kurabilirsiniz ama alamazsanız isterseniz ya, ya çocuğunuzu alın ya da ya da büyükler için babalara ya. Bu, bu çadırın aslında bu çadır dört kişilik arkadaşlar. Yani aile kadar. Aile yaşayacak kadar. üç kişilik varsa üç kişilik çadır da alabilirsiniz. bir kişilikse bir kişilik alabilirsiniz. Yani çocuk çadırı. İki kişilikse iki kişilik de çadır alabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı. Bay bay.